Şakacı, keresteyi yanlış yere koyuyorsun. Çiftçi, çekiç salladığı yere dikkat et. Kütüğe dikkat et Sakar. Şirin Baba her zaman der ki ellerinizle çalışın.
Yani ağzınızla değil.
Şirin Baba bunu öğrenirse görürsün gününü Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin Baba.
Usta, bu su değirmeni harika bir fikirdi. Böylece işimiz çok kolaylaşacak, öyle değil mi?
Sağ ol Şirin Baba. Sanırım yarın öğleden sonra onu bitirmiş oluruz.
Pekala, şimdi dediğimde hepimiz aynı anda dingili çakacağız. Hadi başlayın. Hey, hayalci nerede?
Hmm, acaba uzayda yaşayan şirinler var mıdır? Hmm, eminim vardır. Herhalde onlar da buradaki yaşamı merak ediyorlardır.
Hayalci!
Hey, sanki biri bana seslendi. E, buradayım, buradayım.
Hayalci!
Oh, ah, merhaba güçlü.
Hemen kalk bakayım, yapılacak çok iş var.
Orada mutlaka birileri olmalı ama bize görünmek istemiyorlar.
Hayalci, bastığın yere dikkat et.
Eminim onlar da bize benziyorlardı. Tam olmasa bile işte şirinvari bir şey.
Hayalci!
Aa, hayalci!
Dur!
İmdat!
Dikkat et!
Ay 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 ay. Of! Uzayda yaşam filan yoktur hayalci ama burada yaşam var. Ve bir an önce bunu anlasan iyi olur.
Evet, bunu anlasan iyi olur, yoksa başımıza daha neler gelecek kim bilir.
Ha, acaba onlar neye benziyor? Belki de insandırlar. Ay, bunu görmem lazım. Hiçbir şeye rastlamadım. En iyisi geri döneyim. Oh, bu da ne? Sanırım, sanırım onca yolu tepip gelmişler. Merak ettim. Ay, çok meraklandım. Merhaba, kimse var mı? Ha, sanırım yok. Çok aptalca bir fikirdi, neyse. Ah, ah, acaba, acaba uzayda başka şirin var? Ay! Ay!
Şirinler, az önce bir...
Nerede kaldın hayalci? Dingili takmamıza yardım etmeliydin.
Fakat bu çok daha önemli. Az önce ben uzaylı bir şirin gördüm.
Uzaylı bir şirin mi? <laughs>
Uzaylı bir şirin mi? <laughs>
Bu gerçek. Onu gördüm. Aynı biz şirinler boyunda ve ım, güçlü, sana gösterebilirim bunu. Şu anda ormanda ve...
Sırf senin hayallerin uğruna vaktimi harcayamam hayalci.
Ama bu gerçekten gördüm diyorum ben sana. Tembel, bana inanmak zorundasın. Süslü, onu gördüm. Uzaydan gelen bir şirin yaratıktı.
Hangisi daha iyi hayalci? Profilden mi yoksa... Ee...
Süslü, sana onu gördüm diyorum. Boş ver bunları.
Ee, aslında her iki açıdan da güzel değil mi?
Dostum, uzaylı şirin gördüm desem inanır mısın? Ben de öyle düşündüm. <laughs> Bu bir sürpriz.
Bana şu sıkıştırıcıyı verir misin lütfen?
Acaba ne demek istedi, ben anlayamadım.
Sağ ol. Şimdi de testere. Sağ ol.
Hey, böyle uzatmak inip çıkmaktan daha kolay görünüyor. Baksana usta, bir ihtiyacın var mı?
Tabii Sakar. Benim yerime şu kovayı tutar mısın?
Ha, tabii tutarım.
Onu tutunca haber ver.
Tuttum. No. Hey, kimse yok mu? Göremiyorum.
Ana dingil. Ana dingil nerede? O en önemli parçası.
Aa, bu o mu acaba usta?
Evet, oydu. Şimdi bir tane daha şirinlemeliyiz.
Gökten aşağı indi Şirin Baba ve kendisi de gümüş kaplıydı. Bir ağaca takılıydı. Kocaman bir ağaçta.
Ha. Bunlara inanmak çok güç hayalci ama yine de seninle ormana onu gördüğün yere gideceğim tabii ki. Hadi gidelim bari.
Ah, teşekkürler Şirin Baba. Teşekkürler. Bu çalılığın tam arkasındaydı Şirin Baba. Ama anlayamıyorum. Tam buradaydı. Hatta hatta yerde bir çukur bile açmıştı.
Şey hayalci, yanlış anlama ama korkarım burada hiçbir şey yok.
Ama ama onu gördüm Şirin Baba ve o uzaylıyı da gördüm.
Belki de hayal görmüşsündür hayalci. Şimdi geri dönüp ustaya yardım etmeliyim.
Oh, merhaba dostum. Sen kimsin? Köydeki tüm şirinleri tanıdığımı sanıyordum.
Şirin Baba! Şirin Baba, onu buldum. Onu buldum Şirin Baba. Şirin Baba, o, onu buldum. Onu buldum Şirin Baba, gel bak. Gördün mü işte burada.
Belki de çok fazla çalıştın hayalci.
Şirin Baba, bana inanmak zorundasın. O gerçek bir Şirin değil. O, o. Anlat ona lütfen, hadi anlat.
Sana bir ilaç şirinleyeyim. Su değirmeni bittikten sonra tabii.
Ama, ama... Biliyor musun? Bir iyilik yap ve yok ol. Seni bir daha görmek istemiyorum, tamam mı?
Sen oraya bak Sakar. Bakalım o tahta parçası dayanıklı mı? Yani dingili döndürmeye yetecek mi?
Ah, pekala. Usta. Na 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 na. Hey, bir dingil arıyorum. Bir dingil arıyorum. Ha, bu gerçekten çok komik. <laughs> Ama düzgün ve de sağlam görünüyor. Usta, bu bulduğum şey işe yarar mı acaba, ne dersin?
Aslını istersen bilmiyorum. Daha önce böyle bir şey görmedim.
Sence ondan sağlam dingil olur mu usta?
Bana kalırsa tam oturdu. Tamam Şirin Baba. Şirin Baba.
Kanalı aç artık güçlü.
Neler oluyor? Bu kadar hızlı şirinlenmemesi gerekirdi.
Bakın, parlıyor.
Usta, dingil olarak ne kullandın?
Şey, e, emin değilim Şirin Baba. Daha önce böyle bir şey görmemiştim.
Her neyse, hala vakit varken onu bir an önce şirinlemeye bakalım, hadi. Ay.
E, şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Bütün şirinler beni izlesin çabuk.
Onu gördüğüme eminim. En azından öyle sanıyorum. Hey, rüzgar bütün yaprakları dökmüş. Oo, Şirin aşkına. Hey!
Pastam, pastam!
Çilekten nefret ederim. Çilekten nefret ederim dedim. Kekten de nefret ederim.
Şirinler, burası güvenli değil. Hemen şu mağaraya sığınmalıyız.
Acele edin şirinlerim, acele edin. Çabuk olun.
Ah, Şirin Baba, ah, seni yakaladım Şirin Baba. Ah, şu dingil, onu daha önce de gördüm sanki.
Ha, fırtınanın dinmesini bekleyeceğiz şirinlerim.
Su değirmenini o kadar hızlı döndüren şey nedir Şirin Baba?
Bilmiyorum Şirine. Umarım bu rüzgar köyümüzü yerle bir etmez.
Nasıl durduracağımı biliyorum Şirin Baba.
Hayalci, bekle!
Hayalci!
Aa,
Ah, zavallıcık. Bu rüzgar onu öteki krallığa kadar sürükleyebilir.
Bu havada hiçbir şey yapamayız. Oturup dua edelim bence.
İşte buradasın. Ha, bize yardım etmelisin. Rüzgar köyümüzü yerle bir ediyor. Su değirmeninde bir şey gördüm. Tıpkı senin uzay aracının bir parçasına benziyordu o. Su değirmeninin diyorum.
Rüzgar hafifliyor. Çabuk hayalciyi bulmalıyız.
Ha, dikkat et. Dikkat et. Ha, dikkat et. Önemli değil. Önemli değil dostum. Hoşça kal. Umarım yine gelirsin. Görüşürüz. Ha?
Hayalci, çok akıllısın.
<laughs>
Değirmeni nasıl durdurdun hayalci?
Evet, bunu nasıl şirinledin ha?
Evet, ee, şey aslını isterseniz onu ben durdurmadım.
Nasıl başardın bunu söyle.
Uzaydan gelen dostum durdurdu.
Aa, gene mi?
Yapma hayalci.
Bu sıkmaya başladı.
Çok sıkmaya başladı.
Sıkılmaktan nefret ederim.
Aslında onu gördüm. Gerçekten, gerçekten gördüm. Aa, hiçbir şirini kendime inandıramıyorum.
Ben sana inanıyorum hayalci.
Sahi mi Şirin Baba?
Yani mümkün olabilir diyorum.
Hoşça kal, hoşça kal dostum.
E, aslında şimdi inandım.
<laughs>